Sağ ayak sıkıntı var benim.
Protez mi var?
Tabii protez var dizine kadar. Kullanmıyorum.
Vallahi ne diyeyim ya.
Gözleri şekerden dolayı görmek zorunda artık.
Ha, sonradan mı şey oldu?
Evet, sonradan.
7 sene oldu.
7 sene oldu.
Neydi amcanın ismi?
Hüseyin.
Hüseyin Bilmez.
Hüseyin amca. Geçmiş olsun sana da.
Sağ olun başkanım. Üzgün de dedesi.
Benim de başkanım olarak Kuzey Irak'ta oldu.
Kuzey Irak'ta mı?
Evet, yaklaşık bir yıl oldu olayım olalı. Pençe Kaplan Harekatı'nda.
Ha.
Evet. Arama tarama faaliyetleri esasında daha önceden tuzaklanmış EYP infilak etmesi sonucunda orada yaralandım.
Mayın mı?
Yaklaşık 8-9 ay tedaviler gördüm işte Ankara'da, GATA'da, Gaziantep'te.
Kıyamam sana ya. Kaç yaşındasın sen şimdi?
24.
24.
Evet. 2019 girişliyim ben. Komando Tugayı'nda çalışan ben arama uzmanıyım ben.
Tamam. Vallahi çok da efendi çocuk ya.
Evet.
Nerede çalışıyorsun şimdi?
Şu anda sığ izinliyim ben. Şu anda sığ izinliyim. Bu olaylar olduktan belli bir süre tedavi görüyoruz, bir yıl kadar. Tedavinin ardından sağlık raporu, belediyemiz bir sağlık raporuna gönderiyor. Ondan sonra işlemler SGK'da devam ediyor. Şu anda sığ izinli olarak görünüyor.
Sığ yani şey, devletten.
Tabii yaralı izni olarak
Ben sana o zaman bir iş teklif edeyim. Gel bizde çalışsın. Sen bu kadar şey yapmışsın.
Tedavim biter bitmez.
Ha, bittikten sonra gel çalış. Belediyemizde. Önce tabii şeyini ol. Ne o?
Raporunu.
İşte yani sağlığını yap. Sağlığınla ilgili şeylerini bitir. İşte ameliyat başka ne varsa artık onları bilmiyorum. İşte onları şey yaptıktan sonra gel bizim bünyemize katıl.
Sağ olun başkanım.
Çalışkan bir arkadaşımız. Bizim sarı masada değerlendirebileceğimiz bir arkadaşımız. Şivesi şeyi, yani insanlara yaklaşımı belli. O böyle şeyiyle efendi, beyefendi bir arkadaş. Sarı masada seni değerlendiririz.
Sağ olun başkanım.
Ne demek kardeşim ya? Ya bizim görevimiz onlar.
Allah her zaman için işinizi rast getirsin.
Bizim için yapıyorlar.
Anneyle Meclis'le bir de Özgür'le şöyle bir resim çekebilir miyiz?
Tamam. Nerede?
En büyük
Muhtarımızla.
Böyle.
Teşekkür ederiz.
Evet. İyi.
Başkanım.
Hadi görüşürüz.
Tekrar geçmiş olsun.
Başkanım.
Başkanım.